Merhaba sevgili kovalar. 24 Şubat 2 Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili kovalar, bu hafta sonunda 1 Mart'ta Balık burcunda yeni ay doğacak. Yeni ayın etkilerinden önce haftanın geneline bir göz atmak istiyorum. Ay hafta boyunca küçülen ay pozisyonunda olacak. Bu nedenle bazı eski işlerimizi tamamlamak, sonlandırmak için önemli bir süreçteyiz. Ve yeni ayın ardından önümüzdeki hafta yeni işlere, yeni girişimlere daha rahat başlayabiliriz. Bu hafta başında Ay Oğlak Burcu'nda olacak. 24 Şubat 26 Şubat aralığında Ay Oğlak Burcu'nda biraz içe dönük başlayabilirsiniz haftaya. Bazı sağlık sorunları oluşabilir veya yalnız çalışabilirsiniz. Zaman zaman karamsarlık söz konusu olabilir veya duygusal baskılar hissedebilirsiniz yakın çevrenizden veya iş hayatınızdaki bazı gelişmeler nedeniyle. Düşünceleriniz birazcık sizi bazı aceleci ya da sabırsız tavırlara yol açabilir. Şu sıralarda özellikle Uranüs'ün ve Plüton'un Ay'la etkileşimi sert olabileceği için 25 Şubat'ta gerginlik oluşabilir. O nedenle yakın çevre ilişkilerinize dikkat etmeniz gerekiyor sevgili kovalar. 26 Şubat öğleden sonra Ay sizin burcunuza geçiş yapacak. Bu da enerjinizi yükseltecektir. Moralinizi ve motivasyonunuzu yükseltecektir. Kendinizi daha rahat ifade edebileceksiniz özellikle 27 Şubat'ta. 28 Şubat'ta Merkür düzeliyor. Şu sıralar sizin burcunuzda retro hareketteydi ve 28 Şubat'ta artık ileri harekete dönecek. 18 derece Kova burcundan itibaren başlayacak bu ileri hareket. 18 Mart'a kadar Kova burcunda kalacak. Daha sonra Balık burcuna geçiş yapacak. Artık daha yaratıcı olabilirsiniz. Kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz. Bir süredir daha içe dönüktü Merkür. Biraz daha kendinizi sorguluyordunuz. Yine yaratıcılığı yükselten bir pozisyondaydı. Yeni buluşlar, yeni fikirler içerisinde olmuş olabilirsiniz. Şimdi bunları uygulamaya koymak ve kendinizi ifade etmek için daha özel bir dönemde olacaksınız. Sevgili kovalar, iletişim trafiği artacağı için seyahatler de artabilir. İş ilişkilerinde anlaşmalar, sözleşmeler daha fazla gündemde olabilir. Evet, 28 Şubat'ta Ay Balık burcuna geçince yeni ay etkileri de devrede olacak. 1 Mart sabahı saat 10'da Güneş ve Ay Balık burcunun 10 derecesinde kavuşunca yeni ay doğacak. Bu yeni ay Jüpiter'den çok güzel bir üçgen açı alıyor. Jüpiter Yengeç burcunda Balık yeni ayını destekliyor, üçgen açı yapıyor. Dolayısıyla şanslı ve verimli bir yeni ay. Yılın şanslı bir zamanındayız. Güneş Jüpiter üçgenleri zaten çok şanslıdır.
Ve bu yeni ay bu etkileri taşıyan bir yeni ay. Sizin de para evinizde olacak sevgili kovalar yeni ay. Dolayısıyla Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter'de iş ve çalışma hayatınızı etkileyen alanda iş ve çalışma hayatınızla birlikte güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kazançlarınız artabilir, beklediğiniz bazı gelirleri alabilirsiniz, ödemeler elinize geçebilir, borçlarınızla ilgili bazı yardımlar alabilirsiniz. Dolayısıyla kendinizi daha güvenli hissedebileceğiniz bir süreçtesiniz. Maddi konularda özellikle fırsatlarla karşılaşabileceğinizi işaret ediyor bu yeni ay. Evet sevgili kovalar, yeni ayın etkilerini daha iyi anlamak için lütfen yükselen burcunuzda izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde detaylı bilgileri takip etmek için günlük burç videolarımızı da gün gün izlemeyi unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.